Selam uşaklar. <laughs> Varlı baştayım, geziyorum. Dedim birazcık sağ solu size de göstereyim. Şu an tripodu da almadım yanıma. Millet de bakıyor tek tük. Utanıyorum da ya. <laughs> Bugün şey yapacağım. Tişört bakacağım anneme. Bir de kendime kısa boğazlı bot bulmam lazım ama bulamadım. Birkaç yere baktım. Şu an çok çirkinim biliyorum. Birkaç yere baktım. Pahalıydı. Birkaç yere daha bakacağım. Önce şu tişörte bakalım. Millet de bakıyor. Utanıyorum ya. Tek başıma gezme. İşte bu yüzden vlog çekmek istemiyorum. Beğenmez ki bunları da. Şunlara bakayım. Bunlar da ha bu güzel aslında da annem giymez. Malı, malını beğenmiyor. Dur bakalım hangisini bulacağım. Aslında bu da çok güzel de işte beğenmiyor. Mağazadayken teyzenin bir tanesi beni çalışan sandı. <laughs> Çok tatlıydı ya. Birine bir şey alacakmış da kot bir şeyler arıyordu. <laughs> Çok tatlıydılar. Aradığım gibi şeyler bulamadım. Genellikle bulamıyorum. <laughs> Adam da bakıyor. <laughs> Önümde giden adam da bakıyor. Bir baktı döndü böyle. Alay eder gibi. Neyse şu yukarıdan anama göre, daha doğrusu anamın beğendiği tarzda bir şey bulamadım. Müşkül pesent olduğu için. Keşke tripodu yanıma alsaydım. Vlog çekeceğim aklıma gelmedi ki böyle. Vlog tarzı bir şey yapıyoruz millet. Yürüyen merdivenlerden hep yürüyerek çıkarım. Çılgın ben. Yok. Orada da yok. Burada da yok. Hiçbir yerde yok. Nereden bulacağıma dair hiçbir fikrim de yok. Dur bakalım. Yapacağız bir şekilde. Acıktım ya. Yemek mi zıkkımlansam? Evet, Ayşe ablanızın sürekli dediği şeylerden bir tanesi. Yemek zıkkımlanmak. Ne diyor? Zamanda bir lirayla çalışırdı. Oha, bu dört milyon mu olmuş? Yok artık. Yok artık cidden.
Çıkalım yukarı. Bakalım yemekler ne kadarmış. Belki zıkkımlanırım. Yemeği ziflendim şimdi de. Zamanda anasını satayım. yirmi liraya sinemaya giderdim. Yemek yerdim. Onu yapardım, bunu yapardım. Cebime bir iki lira kalırdı, çikolata alırdım. Şimdi ekonomik menü dedikleri şey bile kırk beş elli liradan aşağı değil. kırk üç lira verdim ben. <laughs> Ne yediğimi de söyleyeyim size hamsiler. Bunu anlatmayı sevmiyorum ama Popeyes'in hamburgerini yedim. İlk kez hem daha. İlk kez Popeyes'in hamburgerini yedim. Daha doğrusu Popeyes ilk kez yedim. Güzel ama tavuk tavuğu dişim kesmedi. Çok yumuşaktı. Güzeldi. Anam arıyor. <laughs> Anam arıyor. Neyse güzeldi ama dişim kesmedi. Benim dişlerim nene gibi oldum artık. Kesmiyor bir şey. Oğlum tuvalet nerede lan? Tuvalete gitmem lazım. Ben ice içince bile çişim geliyor. Ayıptır söylemesi. <laughs> Dur bir tuvalete sorayım birine lan. Altıma yapacağım. <laughs> Çıkacağım zaten birazdan buradan da. Hani ya bu tuvalet. A V M'de tuvalet bulamadı ve yere işedi. Ünlü YouTuber, <laughs> daha doğrusu ünsüz YouTuber yere işedi. Dur bakayım. Oğlum. Oğlum tuvalet yok lan. Dur bakayım başka nereye ineceğim. Şu alt kata ineyim bakayım. Ben uzun zamandır buraya gelmiyorum. Benim tuvalet fobim var. Dışarıda tuvalete gidemiyorum. Gülmeyin. Gülme. Zaten moralime bozuk ha. <laughs> Moralime bozuk ha. Herkes sevgilisiyle, manitasıyla, bir şeysiyle, ailesiyle geliyor. Bense sap. Ben sapım arkadaşlar. Yılın sap ödülü bana verilsin. yirmi beş yıldır sapım. <laughs> Şaka yapıyorum. Ben seviyorum yalnız takılmayı ya. Da insanlar baktığı için utanıyorum videoyu çekmeye. Normalde her yere, daha doğrusu birçok yere gidiyorum da utanıyorum. <laughs> Millet de yanlış anlayacak. Müzik de çalıyor. Umarım telif yemem ya. Aşağıya indim bir baktım yukarı çıktım. Veletler oyun oynuyor. Uşaklar oyun oynuyor. A V M'den çıkıyorum. Bakalım devamı gelir mi videonun ben de bilmiyorum. <laughs> Gelmezse kusura bakmayın. Yemeği yedim mideme oturdu. He onu diyordum ya, tavuk güzeldi. Popeyes'in e, reklam gibi olmasın da. Güzeldi. Anam çiçeklere. Dur etrafı size göstereyim. Güzel de dişim kesmiyor benim millet. Oy. Oy nenesini danasını ninesini. Varlı baş mı daha güzel? Forum mu? Bence forum daha güzel.
Ne kadar güzel. Tekrar selam canolar. Dışarıda size çiçekleri gösterirken bir anda telefonum kapandı. Bundan dolayı kusura bakmayın. Normalde çekecektim sağ solu da. Olmadı ya. Neyse. Bu da böyle minik bir vlog olsun. <laughs> Minik bir vlog. Evet. Çok değişik bir video bu ya. <laughs> Evet. İzlenecek ne oluyor lan? Demin vlogtu şimdi eve geçmiş. <laughs> Evet, eve geçtim. Anama tişört buldum. Beğendim dedi ama dur bakalım. Birkaç dakika sonra ya da bir gün sonra bir şeyler, bir bahaneler uyduracak gene. <laughs> Müşkül pesent bir insanı beğen, bir şey beğenmek çok zor ya. Çünkü zor beğeniyor. Üf, kendime göre, daha doğrusu istediğim gibi bir bot bulamadım. Birkaç tane gördüm de fiyatları çok tuzluydu. Anasını satayım. dört yüz beş yüz liraya, altı yüz liraya bot mu olur? Ne yaptınız siz ya? Neyse, vlog çekemedim ama birazcık sohbet edelim hamsiler. Şimduk millet. Geçen hani ben e, odayı çekmiştim ya. Üf, o oda işi hala yalan oldu. Güya yapılacaktı, hala yapılmıyor. Ev sahibi gitti işte dedi şey belediyecilere de işte yapacağız yapacağız demişler güya. Hala bir şey yok. Bir gelişme yok. Bir tane herif geldi baktı oraya gitti. Ne elinde bir kağıt var ne bir şey var. Hiçbir şey yazmadı. Baktı gitti. Öyle bakıp gitmeyi ben de yaparım. Bakıyorum. Bir de duvara vuruyor herif. Diyor ki bura diyor yıkılmaz. Ulan yumrukla tabii yıkılmaz orası. Akıllı. <laughs> Yağmur yağacak, rüzgar esecek, Allah korusun. Bunlar hiç göz önünde bulundurmuyorlar. Yumruk diyor, vuruyorum diyor, yıkılmıyor. Millet zaten evleri yumrukla yıkıyorlar. Kepçeyle değil. Çok zeki. Çok rahat, çok profesyonel. Yemin ederim bu millet neyin kafasını yaşıyor ya. Ya biz normal değiliz, ya millet normal değil. Bizde bir anormallik var herhalde. İhtimalleri hiç düşünmüyorlar anasını satayım. O değil de anasını satayım. beş yüz altı yüz lira cidden bot mu olur lan? Reco. Ne kadar pahalıydı öyle. Ulan eskiden beş yüz altı yüz lirayla bir ay geçiniyorduk. Şimdi bir çift bota veriyorsun. Hatta başka şeylere. Vay anam ya. Bu neydir Ali Rıza Bey? Bu pahalılık ne olacak lan böyle? Bak düşündükçe iyice deliririm ha. Evden çıkma işi millet. E, ev kiralarına baktım.
Ev kiraları şu iki kolumun birleşimi. Hatta daha büyük. Kocaman ev kiraları. üç, dört, beş, beş buçuk, altı. Eskiden bu fiyata araba alırdın. üç, dört, beş, altı, yedi bin liraya araba alırdın. Şimdi kiraya çıkıyorsun. Bu nedir? Cidden bu nedir ya? Geçen gün şeyde gördüm. Her şey pahalılaştı ya, yurt, öğrencilerin yurtlarda falan pahalılaştığı için öğrenciler artık altlı üstü ranzalarda yatıyorlar. Yatacaklar daha doğrusu. Yok artık. Öğrenciler demişken millet okullarda açılıyor. Neler hissediyorsunuz yorumlara yazın bakalım. Ben bir şey hissetmiyorum çünkü ben okumuyorum. <laughs> Ya okula dair bir şey yok içimde. Düğün mü var lan al dışarıda? Reco. Millet param yok diyor ama boyuna evleniyor. Hani kimse kimseyi sevmiyordu. Hani paralar yoktu bunların. Bir biz evde kaldık ha. Sonra Reco ile evleneceğim arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Şunun tipine bakın ya. Bununla tabii evleneceğim ben. Bundan başka kimle evlenebilirim ki? Merhaba. Merhaba yavrular. Agresifim. Kompleksliyim. Bu videoyu beğenmezseniz evinize gelirim. Duydunuz mu lan? Reco sizleri tehdit ediyor. <laughs> Evlerine gidip ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Benim abonelerim dövemezsin. <laughs> Oğlum çok tatlı lan. Sarılınca sarılasım geliyor ya. Çok tatlı değil mi? Of. Çocuğum benim ya. Bazen sevgilim, bazen çocuğum. Bu benim her şeyim oldu. <laughs> Bu benim her şeyim oldu. Öyle işte hamsiler. E bulamıyorsun, evden çıkamıyorsun, ayakkabı alamıyorsun. Ev sahibi yaptırmıyor. Anasını satayım. beş yüz altı yüze <clears throat> bir ay geçinirdik. Geçinmeye geçtim. Eve yiyecek almaya geçtim. O parayla her şey alırdık zamanında diyorum. Ben o zamanlar on bir on iki yaşlarındaydım. Üf, yemin ederim iki bin sekiz yılına ışınlanmak istiyorum ya. Skati ben iki bin sekiz yılına ışınlar mısın? Ya da iki bin altıda olabilir. Ah ah. Özlendi o yıllar ya. Onu da geçtim. Pahalı da geçtim. Ulan bu pahalılık yüzünden, daha doğrusu pahalılığın verdiği ve yaşantının da verdiği bu saçmalıklardan dolayı moralim bozuluyor ve moralim bozulunca motivasyonum düşüyor, enerjim düşüyor. Hiçbir şey yapasım yok.
Hiçbir şey yapasım yok. Yemek yemek istemiyorum. Müzik dinlemek keyif vermiyor. Yaptığım işten zevk almıyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ama bir yanımda iş yapmak istiyor. Yapılması gereken işler var. Ve ben böyle oturuyorum. Bir tişörte yüz altmış lira para verdim. Cebimde iki yüz, iki yüz elli lira para vardı. yüz altmış lira verdim tişörte. Bota bakmıştım daha doğrusu. Botu alacak değildim ama yine de bakmıştım. Eylül veya Ekim ayında alacağım, öyle görünüyor. Para biriktirip almam lazım. Eskiden bir şeyi gördüğümüz gibi gider alırdık. Şimdi para biriktirmemiz gerekiyor. Ne kadar güzel değil mi? Komik ama güldürmüyor. Acınası bir durum. Artık millet beş altı taksitle beraber bir şeyler alıyor. beş altı taksite böldürüyorlar. Benim kredi kartım da yok. Çıkaramıyorum. Bütçem olmadığı için. Hem çıkarsan batarsın anasını satayım. O daha beter. Kredi kartı ayrı bir bataklığa sokuyor insanı. Değil mi Reco? Reco. Ne olacak lan bu işler? İşte bu işleri kim yapacak? Yaşlanmış hissediyorum ya. Ulan ben daha yirmi dört yaşındayım. Ne yaşlılığı? Reis. Şuraya bak ya. Cidden modum bu ya. Bu benim şu an modum. Bu ruhumun modu. Şuna bak. Böyle bakıyorum olaylara ya. Böyle bakıyorum ya. <laughs> Cidden bu neydir ya? Ulan zaten derdimiz vardı. Bu pahalılık çıktı iyice. Combo dertler. Geçen seneye yirmi lira, daha doğrusu yirmi diyorum. on lira on beş lira aldığım fasulye bu sene yirmi yirmi beş lira. En basitinden sudan örnek, örnek verelim. Su. Allah'ın suyu. Fabrikadan geçebilir. İşlem görmüş olabilir. Pet şişe de koyulmuş olabilir. Ama bu su. Allah'ın suyu. Allah'ın ekmeği ya. Stres oldum ya. Geçen gün millet e, bir yere gittim. Japon pazarına mı gittim lan ben? He, Japon pazarından şey alacaktım. Bir şey alacaktım Japon pazarından. Yağdanlık alacaktım. Yağ döküyorsun içine ya. Neyse gittim, orada bir tane kadınla kız bir şeyler almış işte, anne kız. Kız küçücük ha, küçük kız. Annesine demesin mi şey? Anne bak bunları aldık. Paramız bitti. Çok pahalı tutacaklar.
Yani küçücük çocuk o bile artık ekonomiyi öğrenmiş ya o yaşta. Ulan ben o yaşta kız tahminen sekiz dokuz yaşlarında vardı. Vardır. Ulan sekiz dokuz yaşlarında ben ekonomi nedir onu bilmiyordum. Oyun oynaydım anca oyuncaklarımla. Telefonu bilmiyordum. Oyuncaklarımla oyun oynaydım. Hayal dünyası yaşaydım. Şimdi sekiz dokuz yaşındaki uşaklar ekonomiden bahsediyorlar. Bu nedir ya? Ne biçim hale geldik? Allah cezasını vermesin böyle durumun ya. Kötü olan her şey full H D yaşıyoruz. Böyle bakıyorum artık olaylara. Böyle şaşırmıyorum. Cennet Mahallesi'ndeki pembe dolar ve euro biriktirerek iyi yapmıştı. Şu an pembe o euro ve dolarları bozdursa dünyanın en zengin insanı olur. Cidden ha, bir sürü biriktirmişti pembe. Pembe abla zengin oldun kesin. <laughs> Adam, adam diyorum, karı haklıydı. Hani diyordu ya. Diyordu yani ben bu hayatta iki şeyi severim diye. Birincisi paradır, ikincisi de paradır. <laughs> Karı doğru değil. E ben parayı sevmem ama namussuz da gerekli kardeşim. Para bir namussuzdur. Namussuz ya. Namussuz bize gereklisin. Birazcık in ya. Bu nedir? Bu nedir ya? Gökten para yağsa bize ne düşer acaba? Çok merak ediyorum. Gökten para yağsa bize ne düşer? Dur bir düşüneyim. Mark düşer bize. Yıllar yıllar önceki mark. Şu an tarihi eser oldu o mark. Kullanılmıyor. Bize mark düşer. Hiçbir değer yok. Hiçbir geçerliliği de yok. Tarihi eser oldu o. Değil mi Recom? Her neyse hamster, bu videoyu da vlogla bitiremedim. Ama evde bitiriyorum. Hem minik bir vlog hem de evde sohbet <laughs> ettik. Kederlendik. Hüzünlendik falan fıstık ama her şeye rağmen yine de gülelim ya. Gülmek ilaçtır hamster, gülelim. Buna da şükredelim ya. Allah beterinden korusun her şeyi. Ah, her neyse, bu da böyle bir videoydu. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.